Bak YouTube'dan hiçbir şey yapmadan, şu anda canlı yayında. YouTube'dan hiçbir şey yapmadan direktman canlı yayına buradan geçiyorsun. Şu anda canlı yayını sonlandır dedi. Dur bakayım buradan bir bakalım biz şeyimize. Bu sekme StreamCode ile paylaşılıyor. Evet güzel. Şurası neymiş? Bu da paylaşılıyor. He. Benim kanalım şu anda paylaşılıyor yani. Peki güzel anladık. Peki şuradan ben şimdi canlı yayın başlata girdiğim zaman bir canlı yayın gözükmesi gerekir. Çok mu karanlık? Evet evet başlatmış vallahi. Kusursuz bağlantı. Herkese açık. Hayır. Kaydet diyelim. Spider C. <laughs> Güzel. Arkadaşlar merhaba. Evet. Buradan da görebiliyorum. Vatansever. Selamlar. Selam. Böceklerle yaşam abi. <laughs> Selamun aleyküm, aleyküm selam. Arkadaşlar başlıktan anladığınız üzere StreamYard denilen bir programın denemesini yapıyorum şu anda. Biraz uğraştım üstünde fakat bir de Ahmet merhaba. <laughs> Bu programı eğer bir tutturursak var ya hepimiz 6 kişiye kadar sesli olarak bağlayabiliyoruz. Bağlanmak isteyen var mı şu anda ekrana? Ekrana bağlanmak isteyen var mı? Şuradan bir ekran paylaştan şu... Yok bu değil. Şuradan bir tanesini oynatalım. Şu eski videolardan bir tanesi
Şimdi bu köstebeği çekmeye çalışacağız.
oynasın.
Fakat ilk önce
Şunun herhalde sesini kısmamız gerekiyor. Üst üste biner yoksa. Merhabalar. Arkadaşlar deneme yayını. Yeni bir program deniyoruz. Şimdi paylaşma ekranı. Chrome sekmesi. Oradan şeyi seçebiliyorsun. Tamam. Buradan şeyden çıktı.
Çok güzel bir program ama Özgür merhaba. Programı <laughs> güzel. Programı kısmen çözdüm. Fakat video paylaşımı değil de ekran paylaşımı var. Ekran paylaşımında da işte bu yandakileri falan alıyor. Bu yüzden bunu tam ekran yapmak lazım. Arkada çalan ekranı. Ve yüklü olan şu anda şu gider. Heh, gitti. Bir defa her şeyden önce programı yüklemek gerekiyor YouTube'a. Öyle bulabildim. Çünkü oradan mesela şunu paylaşmak istedim. Şu anda siz tabii göremiyorsunuz. Arkada bir video açtım. Ekran veya bilenler varsa yardımcı olabilirler bana. Ya da bu her şeyi bırakalım, bir kişi daha ekleyelim buraya. Özgür seni ekleyelim. Göster diyor. Göster ama mesajı. Hocam iyi akşam. O süper bir şey ya. Burada beğendim mesajları. Buraya televizyonlarda gördüğümüz muhabbet. Çok güzel. Şimdi ikinci bir kişiyi ekleme. Davet et. Panoya kopyala. Kopyaladık. Ne yapacağız onu? Yapıştır. Gönder. Şuna tıklayıp girin bakalım arkadaşlar. Bir kişi daha alalım oraya. Şuna tıkladığınız zaman girebiliyor musunuz? Bu gönderdim mesajı. Şuraya aşağıya attım. Bak bu özelliği öğrendik. <laughs> Yazıyı alta koymayı öğrendik ama <clears throat> davet, e-posta, Messenger, Gmail. Bu bağlantıyı misafirlerinize göndererek Utku. Utku bağlandı mesela, öyle gözüküyor. Aktifleştirdik. Bu bağlantıyı misafirlerinize göndererek bir bağlandı. <laughs> Harika ya. 2. 6 kişiye kadar. Şunda 2 kişi yani.
Arkadaşlar konuşun bakalım.
Merhaba hocam.
Merhaba. Kim şimdi? Utku sensin değil mi?
Utku benim.
Tamam.
Hocam ben programlayayım, belki sorun olabilir.
Evet, şimdi güzel, tamam. O zaman linki buraya attığımız zaman oradan isteyen girebiliyor yani. iki kişi girebiliyor.
Evet hocam ama şöyle bir şey var. Sizin canlı yayınınızla bu yayın arasında stream farkı var. Yani oradaki şey biraz daha sonra geliyor.
Şu görüntü mü?
Evet, o görüntü stream'de biraz daha sonra geliyor. Onun için orayı kapatmak zorunda burayı kullanan.
Anladım. Şunu kapatalım diyorsun yani, ekranı komple şöyle yapacağız mesela. Değil mi?
Yok. Bu tarafı kullanan o tarafı kapatması gerekiyor.
İki kişiden biri mi karşılıklı mı diyorsunuz? Anlamadım.
Yok hocam. Şimdi bu chat programını ya da bu stream
Ses geliyor mu hocam?
geliyor.
Geliyor, süper.
Öbür tarafı kapatması lazım ki eko yapıyor yani. Direkt kullanıcılara özel.
Ha, ha. Tabii tabii. Ha, benden tamam. Tamam, anladım. Okey. Tamam.
Yeşil ekran yarıyor işte.
O zaman kulaklıkla dinlemek lazım.
Evet hocam.
Sizi duyamayacağız. Benim kulaklık nerede?
Evet, sizin kulaklık kullanmanız lazım. O yüzden ben kulaklık kullanıyorum ya.
Anladım, tamam. Yani kulaklık olma şey dışarıdan verdiği zaman birbirine giriyor, bir de geç geliyor sesler.
Bir de
Tamam.
Evet.
ses loop'a giriyor hocam.
Tabii tabii, girdaba giriyor. Bir kulaklık vardı benim, nerede o? Çantaya baksana. O zaman mikrofon çalışacak bizim ama. Bir de o problem var.
Mikrofon da kulaklıktan çalışabilir isterseniz. Veya mikrofonu seçersiniz. İsmini söyleyeyim.
Evet.
Makinenin üzerindeki mikrofonu kullanıp kulaklığı, sesi hoparlör olarak kulaklığa verebilirsiniz hocam.
Bir kulaklık versene bana.
Mikrofon da kulaklıktan
Al oradan. Dur ben kendimi kapatayım, tamam. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar buradayım ben. Bir şunu deneyeceğim.
Kulaklık, mikrofon. Yok, bunlar da ayrı ayrı. Bunu şeye takmamız lazım. Neyse. Anladım arkadaşlar, tamam. Bu sorunu hallederiz. Şimdilik. Bir de bu programı bilen varsa şeyi merak ettim ben. Mesela Özgür.
Efendim hocam, dinliyorum.
Ben şimdi burada bir tane normal yüklü olmayan, YouTube'da falan yüklü olmayan bir videoyu paylaşmak istiyorum.
Tamam, onu masa üzerinde video olarak açın hocam.
Şu anda masa üstünde video olarak açık.
Tamam, bir saniye hocam. Bir şey yapıyorum. Aynı anda dönüyorum size. Ama ekranı paylaş deyin.
Şurada.
Ekranı paylaştı. Aa, bakın şu an görünüyor.
Heh. Ama bu değil işte.
Evet, şu anda gözüküyor.
Ama tamam bu.
Bu şey YouTube'da yüklü olan, YouTube'da yüklü olmayan bir paylaş.
Tamam, çıkın çıkın hocam oradan. Oradan çıkın. Kapatın o pencereyi. Browser'ın penceresini. Orada pencere yakalama diye bir olay yok mu hocam?
Evet, şu var işte. He. Ekranın tamamı uygulama penceresi. Tamam, bakın şimdi bunu açtığım zaman ben gelmiş olması lazım. Fakat
Geldi.
tamam gelmiş olma gel evet. Fakat bunu şimdi ben banta atmak istiyorum. Banta attım takdirde görüntü gidiyor. Açık ol.
Nereye bant atmaya çalışıyorsunuz?
Aşağıdaki bantı yok mu? Adı
Nerede bant var ben göremiyorum. Bizde bant yok hocam.
Yok yok, normal bilgisayarın şeyine mesela.
Şimdi
Yani bunu arkada çalsın istiyorum böyle, tamam mı? Ya da şöyle aşağı.
tamam,
Aşağı
Küçültün hocam.
ses geliyor mu gelmiyor mu?
geliyor şu anda, ben seni net duyuyorum.
Hayır, videonun sesini ben duymuyorum.
Videonun sesini ben kapattım. Açabilirim.
Sesi bir açın bir saniye hocam.
Şu anda açık mesela. Ya videoda ses yok. Ördek sesleri falan var.
İlerletin hocam. İleride de mi?
İlerlerde bir iki yerde var. Plastik diğer organikler
Hocam sesim geliyor mu?
Ses geliyor.
Ama mikrofondan da alıyor olabilirsin.
Şimdi ben iki tane video şu an ben iki yerdeyim hocam. Aynı anda size yardım ediyorum.
İki yerden alıyor mu?
Bir aynı anda da Zoom'dayım.
İki yerden alıyorsan tamam, videonun sesi konuşuyor.
O yüzden biraz zor geliyor. Hangi ses olduğunu anlayamıyorum.
<laughs> O zaman şunu kapattığımız zaman Ses gitti mi şu anda?
Ses duyun, ben duyamıyorum. Eğer duyan varsa onlar söylesin.
Yok, ben de duyuyorum.
Arkadaşlar.
Hocam şöyle bir şey oldu. Sizin hoparlörden açmış olduğunuz sesi biz buradan duyduk.
Hı. Bence de öyle oldu.
Anlatabiliyor muyum? Yani
O
Evet, evet.
siz
zaman orada bir ayar vardır hocam. İsmini söyle, videonun sesini içeriye verecek, pencerenin sesini.
Evet.
Çünkü ben bunları OBS'te yapıp veriyorum size.
Evet. Hı.
Oradan share yapıyoruz. Siz örneğin neydi onun adı, programın adı? Başka bir programda bağlanıyoruz sesli olarak ve görüntülü olarak. OBS'e atıyorum. Bu görüntüyü de sizin bu vereceğiniz görüntüyü de OBS'e üstüne atıyorum. O sayede hem bizim sesimiz hem de şeyin sesi aynı anda yayında olabiliyor. O program sayesinde.
Anladım. Varsayılan hoparlörü test falan.
O yüzden biz bu testi yarın akşam yapalım. Ben hazırlanmış olayım hocam.
<laughs> Biraz
Evet hocam biraz şu StreamYard'da biz de çalışıyoruz.
Ben hazırlanayım. Güzel bir yayın yapalım.
İzin verin.
En azından test yayında olsa.
Tamam, dersimize çalışalım.
Yani ben çünkü gerçekten zamanım olmadı hiçbir şey dinle şey yapmıyor ama yarın ayırırım ben zaman.
<chuckles> Ya şeyde sorun yok. Ben sizin görmeden ufak çaplı kendime bir yayın yaptım burada. Mesela şurada video değil de YouTube'dan bir şey paylaşmak istedi. YouTube'da yüklü olan videolardan paylaşmak isteyince sessiz paylaşıp üstüne çok rahatlıkla konuşabilirsin. Bunu yapabiliyor musun?
Onu ayrı, onu yaparız da ama videonun da sesini vermek isterseniz yapamayız işte şu an.
Ben de yapabilirim. İşte videonun sesini veremiyorsun. Bu ses anladım. Beni sıkıntıya sokan
Bir de o diğer yeri de ben inceleyeyim. Hepsini yarın inceleyeyim hocam. Yarın sabah herkesin kahvaltısını yaptırıyorum. Ondan sonra geçiyorum çalışıyorum.
<chuckles> Tamam o zaman.
Dersi çalıştıktan sonra kolay.
Hocam tam olarak yapmak istediğiniz şey ne?
Efendim?
Mavi yeşil perde güzel olmuş değil mi?
Süper süper. <chuckles> Ufak rüzgar alıyor ama çalkalanıyor. Utku ne dedin anlayamadım.
Tam olarak yapmak istediğiniz şey ne hocam? Belki başka bir program da önerebilirim onun için söylüyorum.
Ya şimdi bizim OBS'de yaptığımız olay vardı ya.
Evet.
OBS'de işte bir tane video açıyorduk. Tamam mı? Orada üstüne konuşuyorduk, seyrediyorduk falan. Bunu aynısını burada yapmak istedik. Bu çok da basit çünkü kullanımı. Bir de değişik platformlara da aktarabiliyorsun bunu. Facebook'a falan da yükleyebiliyorsun galiba. Aynı anda.
Anladım. Hocam, programı hiç bilmiyorum ama çalışırım istiyorsanız.
Ha, çalışın bakalım. Çalışın, benden önce öğrenirsiniz siz.
Tamam. Sağ olun.
<chuckles> Tamam Utkucuğum, sağ ol. <chuckles>
Hocam görüşürüz.
Tamam.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Tamam arkadaşlar. İyi oldu. Tamam. Yeni bir programda öğrendik. Bu program çok daha basite benziyor ama işte bizim isteklerimizi karşılar mı? Aynı anda birkaç kişinin konuşuyor olması süper bir şey. Bu özelliğine çok sevdim. Yine burada hocam ben mikrofonu açayım mı demiş. Mesela bunu buraya alta alıyorsun. Sohbetler var burada yine özel sohbet. He. Tamam, özel sohbetler bunlar. Şurada renkler falan bunlar çok süs saltanat çok önemli değil bizim için. Şurada yorumlar kısmında şu özellik çok iyi. Aynı anda birkaç kişinin konuşabiliyor oluşu çok iyi. Şu yine çok hoşuma gitti. Şununla evet. Hem buradan görüntüyü verip aynı anda iki kişi konuşabiliyorsun. Bir kişiyi daha alabiliriz mesela. Oradan ekle kaldır. Mesela burada güzel bir yorum çıktı. Bu yorumu dikkat çekici bir yorum çıktı. Önemli bilgi içeriyor mesela. Tamam mı? Hemen şuradan bir tanesine şöyle küt diye altı açıyorsun. Uğur kızıyor mu kardeşim sen falan demiş. Okumadan <laughs> şey yaptık. Güzel, güzel arkadaşlar. Böyle bir deneme yayını olacak. Şimdi bu yayını ben tekrar izleyeceğim, bakacağım nerelerde ne eksikler var. Onları görmeye çalışacağım. Dersimizi çalışıyoruz. Test yayınına katıldığınız için teşekkür ederim. Bu programı da tam anlamıyla çözdükten sonra bence çok da kaliteli. Çünkü televizyonlarda falan böyle bölüyorlar, ortadan alttan yazı geçiyor falan. Bu program bunu karşılar gibi geliyor bana. Tamam. Hepinize iyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.